Merhaba arkadaşlar. Şimdiki videoda size bağımsızlık kavramından bahsedeceğim. Bağımsızlık kavramı olasılıkta çok çok önemli bir kavram ve çok fazla karşınıza çıkacak olan bir şey. O yüzden bu dersi iyi anlamanızda ciddi fayda var. Şimdi iki tane olayımız olduğunu düşünün. A ve B olayları. Kırmızıyla yazalım. A ve B olaylarımız var. Şimdi A ve B olayının bağımsız olması demek şu demek. Bu iki olaydan biri oluşurken, yani bir tanesi gerçekleşmiş olması diğerinin gerçekleşme olasılığına herhangi bir etkide bulunmuyor. Tamam, yani mesela B olayının gerçekleşmiş olması demek A olayının kendi başına gerçekleşme olasılığına herhangi bir etkisi yoksa, yani B olayını gerçekleştikten sonra A olayının gerçekleşmesi, A olayının başlı başına gerçekleşmesine bir etkide bulunmuyorsa bu iki olay birbirinden bağımsızdır diyebiliyoruz. O da aslında matematiksel olarak şu şekilde yazılabilir. Şimdi dedim ya, mesela B olayının gerçekleşmesi A olayını ne oluyor ya? A olayını etkilememesi demek aslında şu demek değil mi? P A demek. Yani bakın bu şunu demek istiyor aslında bu formül. B olayının gerçekleştiği bilindiğindeki A olayının gerçekleşme olasılığı aslında A olayının marjinal olasılığına eşit. Yani B olsun olmasın A'ya bir etkisi yok demek bu ifade. O zaman buradan da şu mana çıkacak. Bakın buradan da şu mana çıkacak. Aynı şekilde şöyle de bir şey yazabiliriz. B olayı A olayından bağımsızsa şu şekilde de yazabiliriz biz. P B'nin olma olasılığı A bilindiği durumda A verilirken aslında P B'ye eşit. Şartlı olasılıktan da şunu biliyoruz. Şartlı olasılıktan P A kesişim B nedir? Aslında P iki farklı türde yazmamız mümkün. PA B verildiğinde çarpı PB, bu aslında şu demek. A kesişim B demek. A kesişim B ikisinin birlikte joint olasılığı aslında ilk önce B'nin olma olasılığı ve B olduktan sonra B biliniyorken ki A'nın olma olasılığına eşit, ya da şu şekilde de yazabilirsiniz bunu tabii ki. P, B, A verildiğinde, yani A olduktan sonra P, A, bu da aynı şey. İkisi aynı şeye karşılık gelecektir. Zaten de buradan Bayes kuralı çıkıyor. Tamam, onu tabii bir sonraki videolarda göreceğiz. Bayes kuralı ile alakalı şeyleri. Şimdi ne dedik? Şu dedik. P, B'ye, P A'ya eşit. Yani şu olay şunun yerine Şunun yerine ben ne yazabilirim? PA yazabilirim. O zaman bakın PA çarpı P B oldu. Ney? P A kesişim B ya da şu şekilde de yazabilirsiniz. P A B bu şekilde de yazmanız mümkün. Aynı şekilde bakın şu da bu da ne aslında? P B. Bunun yerine de P B yazabilirim. Yani P B çarpı A, sadece yerleri değişmiş oldu. Bir fark yok zaten. Bakın bağımsızlık demek iki olay birbirinden bağımsızsa işte bu formül çıkıyor. Tabii ben size bunu ezberlemeniz yani zor bir şey değil zaten de. Nereden geldiğini biraz anlatmak istedim açıkçası. Şimdi bununla ilgili bir tane örnek verelim bakalım. Bağımsız olaylarla alakalı. Şöyle bir örnek verelim. A olayımız yani bir deneyimiz zaten bir zar atma olacak. A olayı ise çift sayı gelmesi olsun. Çift sayı gelmesi. B olayı da mesela 2 gelmesi. Tamam. Direkt 2 yazmayayım da 2 gelmesi diyeyim. Zarı atıyorsunuz. A olayı çift sayı gelme olayı. B ise 2 gelmesi. Tamam. Şimdi burada sorumuz şu. A ve B bağımsız mı? A ve B bağımsız mı? Sız mı? Neydi soru? Aslında şuydu. Yani neye bakmamız lazım? Birinin gerçekleşmesi, B olayının ya da A olayının kendi başlarına gerçekleşmesi, diğeri gerçekleştiği durumdaki gerçekleşme olasılığına eşitse bu ikisi nedir? Şeydir diyebiliriz. Bağımsızdır diyebiliriz. Bakalım öyle mi? Yani P ve P ne verilsin? PB'nin olasılığı A verildiğinde eğer PB'ye eşitse bu iki olay birbirinden nedir? Bağımsızdır. Değil mi arkadaşlar? Tamam. Bakalım. PA ve PB A verildiğinde B'nin olasılığı nedir aslında? P A verildiğinde B'nin olasılığı aslında bu ikisinin kesişim olasılığı PAB bölü P nedir? PA'dır değil mi?
Tamam. Yani formülsüz de yapabilirsiniz aslında. Yani A biliniyorken, A verilmişken çift sayı geldiği biliniyorsa, 2 gelme olasılığı zaten sizin örnek çift sayı gelmesi demek 2, 4 ve 6 geldiğini biliyorsunuz demek. 2 gelme olasılığı da zaten buradan ne gelir? 1 bölü 3 gelir. Ama şu şekilde bakacak olursanız PA kesişim B zaten 2, 4, 6 ile 2'nin kesişimi 2'dir. Bir zar atıldığında da 2'nin gelme olasılığı 1 bölü 6 iken, yani 1 bölü 6 P B A verildiğinde 1 bölü 6 bölü P A ne? Çift sayı gelme olasılığı 1 bölü 2. Buradan da ne gelir? 1 bölü 3 gelir. Tamam. Şunun değeri 1 bölü 3'müş. Şu 1 bölü 3. PB ne peki? PB ne? PB 2 gelmesi. 2 gelme olasılığı nedir? 2 gelme olasılığı arkadaşlar. Şunun olasılığı. Bunun olasılığı 1 bölü 6'dır değil mi? Bir zar atıldığında 2 gelme olasılığı 1 bölü 6. 1 bölü 3 ile 1 bölü 6 birbirine eşit olmadığından dolayı, bu ikisi olmadığından dolayı bunlar nedir aslında? Bağımsız mıdır? Hayır. Birbirine bağımlıdır. Bu iki olay birbirine bağımlıdır. Çift sayı gelmesiyle şey gelmesi birbirine bağlıdır diyebiliriz arkadaşlar. Bir tane daha örnek verelim. Bir tane de C olayımız olsun mesela. Şöyle beyazla C olayı diyeyim. Azıcık aşağı indirelim. C olayı yazmayacağım tabi. C olayı da şu olsun. Ne yazmışım? 1 veya 2 gelmesi. 1 veya 2 gelmesi olsun. C ile A birbirinden bağımsız mı? Bağımsız mı ona bakacağız. Neye bakmamız lazım? Aslında şuna bakmamız lazım. C ile A birbirinden bağımsız ise P, C'nin olasılığı A'nın gerçekleştiğindeki aslında P'nin kendi marjinal olasılığına eşit olması lazım değil mi? Tamam. Buna bakalım o zaman. PCA. Yani PCA diyorum hızlıca. PC'nin gerçekleşme olasılığı A verildiğinde nedir aslında? P A kesişim C bölü P A'dır değil mi? A kesişim C. 1 veya 2 gelmesinin kümesi aslında 1 ve 2.
Bizim örneklem uzayımızda 1 ve 2 oluyor. 1 ve 2 ile A olayı neydi? Çift sayı gelme olasılığıydı. Pardon, çift sayı olasılığıydı. Olayıydı. A olayı da 2, 4, 6. 2, 4, 6 ile 1 ile 2'nin kesişim kümesi de 2 oluyor zaten. Çünkü bir tek bir sayı. Bunun olasılığı o zaman kesişim olasılığı da 1 bölü 6 olacaktır. Çünkü sadece 2 var bizim kümemizde. 1 bölü 6 bölü PA ne? PA da 1 bölü 2. 1 bölü 2. Buradan da 1 bölü 3 gelecektir şu şey. 1 bölü 3. Tamam. PC ne? Bakın PC 1 veya 2 gelmesi. 1 veya 2 gelmesinin olasılığı da zaten toplamda 1'den 6'ya kadar sayımız var. Bir zar atım olayında, bir zar atım deneyinde sizin 1 veya 2 gelmesi de zaten 1 bölü 3'tür. Yani bu ikisi birbirine eşit çıkıyor. O zaman sizin A olayıyla C olayı birbirinden bağımsızdır diyebilirsiniz arkadaşlar. Tamam. A ile C birbirinden bağımsız. Birbirinden bağımsız. Çünkü şu şart sağlanmış oldu. Tamam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.